Gazlar konusu ile ilgili üniversite sınavında çıkmış soruların çözümlerine devam ediyoruz. Birinci sorumuzda 16 gram X gazının 273 Kelvin'de basınç hacim çarpımı 5.6 litre atmosferdir. Yine standart bir param varsa ne rahat uygulaması. Basınç hacim çarpımını bu sefer 5.6 olarak vermiş. 16 gram dediğine göre 16 gram bölü mx 22.4 bölü 273. Sıcaklığı Kelvin derece vermiş. Buna dikkat edin. Onun için direkt 273 yazdık. Bunlar birbirini götürdü arkadaşlar. Şu da götürdü, 4 kaldı. Dolayısıyla mx eşittir 64 sonucuna ulaştık. Molekül ağırlığı 80, 64 sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır diyoruz. 42. soruda sabit sıcaklıkta ideal bir gazın basınç hacim çarpımı mol sayısına göre değişimi aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? PVNRT arkadaşlar, param varsa ne rahat. Sabit olduğuna göre basınçla hacim çarpımı mol sayısıyla doğru orantılı olarak değişmektedir. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. 43. sorumuzda şekildeki 1 ve 2. kaplarda hidrojen gazları mevcuttur. Bu gazların sıcaklıkları ve hacimleri eşit, sırasıyla basınçları P1, P2, mol sayıları N1, N2'dir. Açık hava basıncı PH olduğuna göre kaplardaki gazların basınç ve mol sayıları için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Yine ben şuraya P ve NRT yazayım. Sıcaklıkları H gazı, bu gazların sıcaklıkları ve hacimleri eşit. Şu ikisi eşit arkadaşlar. R de sabit olduğu için. Dolayısıyla basınçla mol sayısı doğru orantılı olarak değişecek. Basınçları eşit ise ki diyor eşit değil. Niye eşit değil? Çünkü mol sayılarına eşit vermiş. Mol sayıları eşit olduğunda basınçların eşit olmadığını görüyoruz. Şuradan pH var. pH olduğu zaman buradaki basınç nedir? Hidrojen gazı civayı ittirdiği için birinci kaptaki P1 basıncı pH artı A'dır. İkinci kaptaki P2 basıncı ise bu sefer ne olmuş? Civayı ittiren açık hava basıncı olmuş. pH eksi A olur. Dolayısıyla bu ikisinin basıncı birbirine mol sayıları eşit olduğunda eşit olmaz. Birinci öncülümüz yanlıştır. Ne yapıyoruz? Doğruyu arıyoruz. Evet. P1 büyük P2 olduğunda, yani P1 basıncı zaten P2'den daha büyük. N1 büyük N2 olur. Evet, bu P1 büyük P2 olması zaten şunlar sabit olduğu için arkadaşlar şuradaki basıncın büyük olması mol sayısının büyük olmasından kaynaklanacaktır. Dolayısıyla B şıkkı doğrudur.
N2 büyük N1 ise mol sayısı ikinci kapta daha büyük ise ikinci kaptaki basınç daha büyüktür diyor. Yanlıştır. İkinci kaptaki basınç daha küçük zaten. Verdik P1 ve P2 basınçlarını verdik. Birinci kaptaki basıncımızın daha büyük olduğu şekilde gözüküyor. P2 eşit H değildir arkadaşlar. P2 eşittir H artı PH artı A'dır. PH P1'den daha büyüktür diyor. PH P1'den daha büyük değil. P1 PH artı A olduğuna göre bu ifade de yanlıştır. Sorunun doğru cevabı B şıkkıdır. 44. soruda sabit hacimli bir kapta mol sayıları eşit olan oksijen ve CH4 gazları karışımı vardır. Bir reaksiyon yazmak istiyorum. CH4 ve oksijen gazları karışım var. Sıcaklık 150 derece olan bu karışım tepkimeye sokulup tekrar 150 dereceye getiriliyor sıcaklık. Dolayısıyla karbondioksit ve H2 olacak. 150 derece olduğu için buhar H2O gazı oluşacak. Kat sayısı 2, kat sayısı 2 olacak. Mol sayıları eşit dediğine göre 2N buradan, 2N buradan aldık. Bu tamamen harcandı. Buradan N harcandı. N arttı. Buradan da N oluştu. 2N oluştu. 2N burada var. N burada var. N de buradan arttığı için toplam mol sayısı yine 4N oldu. Başlangıçtaki mol sayımız da yine 4N'di. Dolayısıyla mol sayılarında bir değişiklik olmadı. Bu incelemeleri yaptıktan sonra sorumuza geçelim. Bu tepkime sonrası için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Kapta yalnız karbondioksit ve H2O karışım vardır ifadesi yanlıştır. Çünkü CH4'ten de bir miktar artmıştır. Sorunun doğru cevabı A şıkkıdır. Diğer şıklarımızı da inceleyeceğiz tabii. Karbondioksitin kısmi basıncı H2O'nunkinin yarısıdır. Arkadaşlar kısmi basınç eşittir. Herhangi bir gazın kısmi basıncı eşittir. Toplam basınç çarpı o gazın mol sayısı bölü toplam mol sayısına eşittir. Dolayısıyla gazın mol sayısı aynı olduğunda o kap içerisinde kısmi basınçları da aynı olacaktır. Karbondioksitin kısmi basıncı H2O'nun yarısına eşittir. Karbondioksit N mol, H2O 2N mol, yarısı olduğu için yarısına eşittir. Doğrudur. Toplam mol sayısında değişme olmamış gösterdik. Oksijenin tamamı tepkimeye girmiş gösterdik. Toplam gaz basıncında değişme olmamıştır. Mol sayısı değişmedi. Sistemde bir değişiklik yok. Hacim aynı, mol sayısı aynı. Sıcaklık eski sıcaklığına getirildiği için basınçta da bir değişim olmuyor. Sorunun doğru cevabı A şıkkıdır. 45. soruda yalıtılmış V hacimli bir kapta 2x artı Q 2y artı Z tepkimesi olurken basıncın yükseldiği gözlenmektedir. Bu olayda basıncın yükselmesi hangileriyle açıklanabilir? Arkadaşlar reaksiyonumuz endotermik olduğu için dışarıdan ısı alacak, sistemin soğumasına neden olacaktır. Dolayısıyla sistem soğuyacağı için de PVNRT'den sistem soğuyacağı için basıncın da düşmesi gerekiyor ama sistemde basınç artmış. Dolayısıyla tepkimenin ısı alanı olmasıyla bir alakası yoktur. Kinetik enerji zaten artmıyor. Bununla bir alakası yoktur. Hemen toplam molekül sayısına bakacağız. 2 mol gaz reaksiyona giriyor. 3 mol gaz açığa çıkıyor. Demek ki molekül sayısındaki artış basınçtaki artışı göstermektedir. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır.
Kapalı bir kapta bir atmosfer basınçta yalnız 2 mol X gazı bulunmakta. Bu gaz sabit sıcaklıkta. Ben reaksiyonu yine yan tarafa alayım. 2Y'ye dönüşüyor. Kaptaki basınç 1,5 atmosfere ulaştığında X ve Y gazların mol sayıları nasıldır? 1 atmosferde 2 mol gaz vardı. 1,5 atmosferde 3 mol gaz olur. Başlangıçta 2 mol gaz varken eksi x kadar ayrışırsa 2x kadar oluşur. Dolayısıyla toplam mol sayısı 2 artı x olur. O da 3 mol eşit olacak. X eşittir 1 mol olacak. O zaman buradan 1 mol kalıyor. Buradan da 2 mol oluşuyor. Evet, X ve Y gazların mol sayıları kaçtır diyor. Sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar B şıkkıdır. 47. soruda bir miktar gaz hacmi sabit tutularak ısıtıldığında değerlerinden hangilerinde değişim olur? P, V, N, R, T bir miktar gaz hacmi de sabit tutularak ısıtıldığında basınç artar. Yoğunluk hacmi sabit tutuldu, gaz dışarı falan çıkmadığına göre yoğunluk D eşittir M bölü V'den hacim sabit, kütle sabit, yoğunluk değişmez. Moleküllerin ortalaması sıcaklık arttığı için artar. Sorumuzun doğru cevabı 1 ve 3'tür. Moleküllerin ortalaması enerji kinetik eşittir 3 bölü 2 kT'den kinetik enerji artar. Moleküllerin hızları da V1 bölü V2 eşittir karekök içerisinde T1 bölü T2 şeklinde gerçekleşiyor. Mutlak sıcaklıkla doğru orantılı olarak değişiyor. Sorunun doğru cevabı D şıkkıdır. 48. sorumuzda sabit sıcaklık ve basınçta X gazın mol sayısı ve hacmi kütlesiyle doğru orantılı olarak değişir. Buna göre bu gazın aynı koşullarda özgül kütle mol sayısı grafiği aşağıdakilerden hangisine benzer? Özgül kütle mol sayısı grafiği. Dolayısıyla arkadaşlar basınç sabit diyor. Evet, çok güzel. Basınç sabit dediğine göre hemen olayı çözdük. Basınç sabitse hareketli piston vardır. Basınç bu şekilde sabit oluyor. Dolayısıyla mol sayısını arttırdığınız zaman siz kabın hacmi artacaktır. Kabın hacmi artacağı için D eşittir M bölü V'den kütlesini ve hacmini artırdığınızdan dolayı yoğunluk değişmeyecektir. Sorunun doğru cevabı D şıkkıdır arkadaşlar. 49. sorumuzda oda sıcaklığında hava üflenerek şişirilen elastik bir balonun ağzı sıkıca kapatılarak bulunduğu ortamın sıcaklığı bir miktar artırılıyor. Sıcaklık artırıldığına göre arkadaşlar P, V, N, R, T, R, M sabit. Balon olduğu için P de sabit. Kapattım ağzını, mol sayısını da sabit tuttum. Dolayısıyla sıcaklığı artırırsam hacim de artar.
Havanın basıncı ve kinetik enerjisi değerlerinin son durumu ilk durumuyla karşılaştığında aşağıdakilerden hangisinin olması beklenir? Basınç değişmeyecektir. Sıcaklık arttırıldığı için kinetik enerji artacaktır. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Bu bölümün 50. ve son sorusundayız. Sorularımızın hep standart olduğunu fark etmişsinizdir. Devam ediyoruz heyecanla. Hacmi ve sıcaklığı T olan bir kapta 1 mol helyum gazı vardır. Bu kaba aynı sıcaklıkta 0,5 mol oksijen gazı gönderin de ortaya çıkacak durumla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Helyumun kısmi basıncı değişmez. Yanlış olanı arıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla PVNRT yazalım. Bir bakalım. Hacmi V, sıcaklığı T, 1 mol gazımız var burada. 1 mol helyum gazı vardır. Bu kaba aynı sıcaklıkta 0,5 mol oksijen gazı gönderiyoruz. Oksijen gazı gönderdiğimize göre arkadaşlar mol sayısı 1,5 olur. O zaman basınç da aynı oranda artar. 1,5 olarak artar. Ortaya çıkacak durumda ilgili helyumun kısmi basıncı değişmez. 1 mollük basınç yapacak. Oksijen gazı da 0,5 mollük basınç yapacak. İkisinin toplamı da 1,5'a eşit olacak zaten. P toplamı eşittir P oksijen artı P helyumdur. Dolayısıyla helyumun kısmi basıncı değişmemiş oldu. Oksijenin kısmi basıncı helyumunkine eşit değil arkadaşlar. Yan tarafta bunu izah etmeye çalıştım. Sorunun doğru cevabı B şıkkıdır. Çünkü helyumdan 1 mol var. Helyumdan 1 mol olduğu için kısmi basıncı oksijene göre daha fazla olacaktır. Gazların kısmi basıncı eşittir toplam basınç çarpı gazın mol sayısı bölü toplam mol sayısıydı. Dolayısıyla gazın kısmi basıncı mol sayısıyla doğru orantılı olarak değişiyor. Mol sayıları eşit olduğunda kısmi basınçları da eşit oluyor. Kaptaki toplam 1,5 mol gaz var. Toplam basınç arttı. Helyum gazının ortalama kinetik enerjisi değişmez ifadesi doğrudur. Çünkü sıcaklığımızı sabit tutuyoruz. Ortalama kinetik enerji yalnız sıcaklıkla değişiyor. Arkadaşlar gazlarla alakalı soru çözümlerimize devam edeceğiz. Hepinize kolay gelsin.